Geliştirdiğimizde bunlar yüksek irtifa için özel, yani PD170 aslında Anka S'in ihtiyacı için, Anka'nın bir üst versiyonu için geliştirilmiş bir model. İlk Anka 155 beygirlik bir araçla uçuyordu. Tabii ithal olduğu için tedarikte bazı sıkıntılar yaşadılar ve biz PD170 çalışmasını başlattık. Tamamen bizim mühendislerimizin tasarımı, bizim teknisyenlerimizin üretimi diyelim. Bizim insanımızın, bizim gençlerimizin emeğiyle üretilmiş bir motor, tasarlanıp geliştirilmiş bir motor. Dünyanın PD170'i ilk önce bu yanımda gördüğünüz motora geçmeden önce PD170'i bir özetleyeyim dedim. Dünyanın kendi sınıfında en yüksek irtifaya sahip, en az yakan motoru. 40.000 feet'e kadar rahatlıkla çalışabilir. Hatta bazı motorlar piyasada genellikle rakiplerinin hepsi 25.000 feet civarında çalışacak şekilde tasarlanmıştır. 30.000 feet'e zorlandığında hatta bir tanesi bir zorunlu iniş yapmak zorunda kaldı. Çıkamadı 30.000'e. Hangi rakip motor olduğunu söylemeyeyim. Başka motorlardan bir tanesi. Bizim motorumuz 40.000 feet'e kadar sorunsuz çalışabilecek şekilde tasarlandı. Biz şimdi tabii ki bir ana motor yapısını geliştirdikten sonra bu motorun ana karkasını aynı tutarak başka ihtiyaçlar için türev motorlar üretmeye başladık. Tabii bu daha hızlı bir süreç. Ana motoru diyorum 4-5 yılda geliştiriyorsanız sıfırdan, beyaz kağıttan geliştirilmiş bir motordan başka motorlar türetmek, motor ailesi türetmek daha hızlı oluyor. Biz de bu şekilde arkamda gördüğünüz PD222ST diyoruz. Bunun da değişik versiyonları olacak. Burada gördüğünüz ST single turbo manasına tek turbolu versiyonu. PD170'te 170 beygiri biz çift turboyla elde etmiştik ama oradaki asıl hedef irtifa gücüydü. İrtifa gücü de hani bazı Konuyla ilgilenen insanlar diyorlar ki işte o yani zaten 25.000 feet'e çıkıyorsan daha yükseğe ne ihtiyaç var? Tabii ki aşağıdan surveillance yapıyorsanız izleme, aşağıdan İHA'nın görülmesi, duyulması her şey fark ediyor. 20.000 feet'te uçmakla ki çoğu İHA orada uçuyor, 40.000 feet'te uçmak arasında çok ciddi fark var. İlk yaptığımızda biz niye bu kadar yüksek irtifa gerek var mıydı deniyordu ama şu anda artık insanlar görüyor ki gelecekte savaşlar insansız araçların arasında olacak ve belki İHA'lar arasında da olacak ki bunlar dünyanın değişik yerinde olmaya başladı. İHA'ların it dalaşından havada bahsediyoruz. İrtifadaki gücü yüksek olan daha atak, çevik, manevra kabiliyeti çok daha yüksek. Karşıdaki İHA'nın önünde arkasında çok rahat dolaşıp istediği pozisyondan istediği şekilde vuracak hale gelecek. Çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Gelelim 222 ST'ye. Tabii ki çift turbolu olması bütün bunları sağladı ama bazı uygulamalar içinde kalkış gücü önemli. İrtifa gücünden daha ziyade. Kalkışta bize maksimum ne verebilirsin? Mesela bu nereden gündeme çıktı? TB3'lerde mesela Anadolu gemimizden kısa bir pistten kalkmak istiyoruz. Ve yüklü vaziyette kamera yükü vesaire yakıt olabilir. Yüklü vaziyette kalkmak istiyoruz. Burada da kalkış gücü çok önemli. Bu İHA'mızda yüksek kalkış gücüne göre özel tasarlandı. Ağırlığı da birazcık daha hafifletildi. Hem gücü 55 beygir artıldı. Yani 170'ten 225'e çıkardık. Hem de ağırlığını bir 5 kilo hafiflettik. Aslında ağırlığını daha fazla hafifletmiştik ama güç artınca aktarma organlarının dayanıklılığı için biraz et kalınlıklarını artırmamız gerekti. Uzun süre dayanmalar için. Özellikle dişli kutusunun ağırlığı birazcık arttı. O kazandığımız avantajı tekrar bir kısmını kullandık ama hala PD170'ten 5 kilo daha hafif ve 55 beygir daha fazla güç üretiyor. %30 civarında fazla güç üretiyor. Ciddi bir rakam. Bu aracımız aynı zamanda gene yüksek irtifa yeteneği var. Fakat yüksek irtifadaki ürettiği güç PD170 kadar değil. Yani 35-40 bin fitlere çıktığınızda gücü daha az oluyor. Çünkü çift turbolu versiyon yüksek irtifada daha üstün yeteneklere sahip. PD170'te bunu geliştirirken bir yandan da seri imalat çalışmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar zannediyorum toplamda 60 motoru geçtik ürettiğimiz. Ciddi bir kısmını seri imalatta peyderpey şu andaki ilk ana müşterimiz TAI'ye, TUSAŞ'a, Türk Havacılık Uzay Sanayi Ankara'ya teslim ettik.
Baykar'a birkaç tane teslim ettik. Bunun bir kısmı TB3 çalışmalarında kullanmak üzere, bir kısmı da Akıncı'nın C versiyonunda kullanılmak üzere. Ayrıca Aksungur, tabii Anka S'te kullanıldığı gibi Aksungur'da da kullanılıyor. Aynı motorumuz, PD170 motorumuz. Bunlar yavaş yavaş artık adetleri artarak gidecek şekilde seri imalat rakamları yükseliyor. Şu anda da birkaç yüz adet için pazarlık yapıyoruz diyelim. Daha yüksek adetler için pazarlık yapıyoruz diyelim. Bu test süreçleri devam ediyor, olgunlaştırma süreçleri. Savunma Sanayi Başkanlığımızın da bir ortak proje kapsamında proje çalışmamız devam ediyor. Tabii bunun daha seri imalata geçmesi için ve olgunlaşıp gökyüzünde rahat rahat, gönül rahatlıkla uçması için bayağı bir teste tabi tutacağız. Şu an itibariyle testlerimiz daha birkaç yüz saat civarında bu motorun üstünde. PD170'teki test sürelerimiz 5000 saati geçmiş vaziyette. Yani PD170'i olabilecek her şartta test etmiş vaziyetteyiz. Tabii ki baz motoru bu şartlarda test ettiğimiz için bunu bu kadar çok teste tabi tutmamız gerekmeyebilir ama daha ciddi bir test sürecine maruz kalacak. Bunun da seri imalata geçmesi inşallah yıl sonu veya öbür yılın yani nasıl söyleyeyim bir yıllık falan bir sürece ihtiyacı var. Önümüzdeki yıl içinde inşallah bunun da uçtuğunu ve seri imalata girdiğini inşallah duyurmayı hedefliyoruz. Aslında hangi müşterimiz elini çabuk tutarsa diyelim. Diyelim ki bundan bu motoru Anka'ya taktınız. Normalde ağırlık olarak PD170'le aynı. Rakip motordan sadece bir 10 kilonun altında az bir fark var. Çok az bir fark var. Rakip motorla hemen hemen aynı ağırlıkta diyelim. Tabii ki bu güç olarak rakip motor 155 beygirken bu 225 beygir veriyor. Kalkış gücü olarak, pist mesafesi olarak dehşet avantajlar sağlayacak. Şu anda da TB3 ve Akıncı C, artık Baykar hangisinde daha önde gidiyor bilmiyoruz. Onlar düşünüyorlar. Zaten motoru ortak konfigürasyon kullanarak ve kullanıldığı araç sayısını maksimize etmek için PD170 ile aynı arayüzlerle arayüzlerine aynı kalacak şekilde türev motorları geliştiriyoruz. Daha güçlü olsalar da vesaire de. Yine de ufak tefek rutuşlar gerekiyor entegrasyonda ama PD170'te ilk uçuşunu yapıp sonra alıp bu motoru, gelişmiş motoru takabilecek durumda. Yani Aksungur'da yapabilir bunu. Akıncı'da yapabilir, Anka'da yapabilir, TB3'te. Onu artık teslim ettiğimiz müşterilerimizin entegrasyon hızına ve planlarına göre değişecek.